Bir bağlantımız daha var. atuder, Acil Tıp Uzmanları Derneği Başkanı Profesör Doktor Başar Cander. Sayın Cander, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Emre Bey.
Efendim şimdi az önce de ekranlara getirdik bugünün tablosunu. Bir kez daha siz konuşmaya başlayınca tekrar getireceğiz ama gün be gün bu sayılar artıyordu ve sonunda bugün bir kısıtlama açıklaması geldi Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan. Öncelikle o kısıtlamalarla ilgili sizin yorumlarınızı almak istiyorum. Sonra da acil servislerdeki durum nedir? Yoğun bakımlardaki durum nedir? Nasıl bir manzarayla karşı karşıyayız, onları isteyeceğim bilgilerini sizden.
Evet, yani şu 15-20 günlük süreye baktığımızda sizin de ifade ettiğiniz gibi gerçekten alarm zilleri çalıyordu. Ama dikkat ederseniz biz bunun böyle olabileceğini aslında herkes öngörebiliyordu. Çünkü özellikle İstanbul için dönüş zamanı olacaktı. Eylül-Ekim aylarında yeniden virüsün İstanbul'a taşınması söz konusuydu. Onun üzerine kış aylarının yaklaşması, soğuğun etkisi, kapalı ortamların etkisi gibi faktörlerle bu dönemin biraz zor olacağını tahmin ediyorduk. Ama yeterli bir hazırlık yapabildik mi buna? Bundan çok emin değilim. Nitekim şu anda sizin de bahsettiğiniz gibi acil servisler ve sistem bunu kaldırmakta zorlanıyor. Dolayısıyla bu tedbirlerin alınması biraz zorunluluk halindeydi. Aslında yani tekrar bu tedbirlerin alınmasını çok istemiyorduk. Yani istemiyorduk derken zorunluluk oldu artık, mecburen alınacaktı. Keşke bu hale gelmeseydi bu iş. Daha önceden bunu çözebilmiş olsaydık ama yani %60-70 normal hayatımıza devam ettiğimiz ve mesafe kurallarına da maske kurallarına da istenilen ölçüde uymadığımız için tabii diğer faktörlerle birleşince Nisan-Mayıs aylarını neredeyse zorlayacak, hatta daha da etkileyecek bir salgınla karşı karşıya kaldık. Dolayısıyla o günlerdeki tedbirlere adım adım gitmek zorundaydık. Çünkü o tedbirlerde başarılı olduğumuz bir dönem olmuştu. Yani Mayıs ayında biliyorsunuz vakalar bu tedbirlerden sonra ciddi bir şekilde düşmüştü. Maalesef bu dönemdeki şartlar biraz daha zor. Çünkü Mayıs ayında önümüzde yaz ayları vardı. Açık alanların kullanma şansı vardı. Sıcak havanın etkileri vardı ve biraz daha rahat gidiyorduk. En azından moral motivasyon açısından da daha iyiydik. Ama şimdi önümüzde kış ayları var ve kış deneyimleri iyi olmayan ülkeler var. Mesela Güney Amerika ülkeleri kışı yaşadılar ve çok ciddi bedel ödediler. Dolayısıyla şimdi bizim de kış aylarında nasıl bir tabloyla karşı karşıya kalacağımızı gerçekten öngörmek zor olmakla birlikte bu işin zor olacağını.
Sayın Cander, soracağım o kısmı ama siz az önce bir şey dediniz.
Evet.
Acil servisler ve yoğun bakım bu yükü kaldıramayacak duruma geldi dediniz. Şimdi İstanbul ve Ankara için de tekrar tehlike sinyallerinin çaldığı iddia ediliyordu ama bu kararlar açıklanmadan önce acaba İstanbul için ya da başka bölgeler için bölgesel kararlar alınabilir mi Bu yönde bir takım kısıtlamalara başvurulabilir mi diye de düşünülüyordu ama yurt genelinde bu kararlar alındı. Söyler misiniz İstanbul'daki durum nedir? Acil servislerde, yoğun bakımlarda onu takip eden diğer iller, özellikle yoğun bakım sıkıntısı yaşayan ya da acil serviste sıkıntılar yaşayan bölgeler, şehirler hangileridir? Onun bilgilerini de sizden alalım.
Şimdi öncelikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi büyük şehirlerimizde acil servisler zaten Covid salgını olmadan biliyorsunuz çok yoğun bir hasta yükü kaldırıyorlardı diğer ülkelere nazaran. Şimdi burada önümüzde şöyle bir tablo var. Yani biz şu anda bir şekilde sistemi döndürmeye gayret gösteriyoruz ve hani mesela bir İtalya, bir İspanya'nın o salgın döneminde sokaklarda hasta takip etme gibi şeylerle karşı karşıya kalmamamızı bu dönemdeki sistemin gücüyle açıklamıştık. Ancak şöyle bir şey var, biliyorsunuz bu dönemde hani Nisan-Mayıs ayından farklı olarak mesela İstanbul özelinde iki büyük Sahra Hastanesi açıldı. Çam Sakura Hastanesi açıldı. Dolayısıyla yatak kapasitemiz mesela Mayıs'tan çok daha iyi bir duruma geldi. Yoğun bakım daha iyi bir duruma geldi. Ancak bu dönemde mesela yoğun bakım yatağı bulmak için belli bir süre uğraşmak zorunda kalıyoruz. Yani bu kabul edilebilir bir dönemdeyiz bu aşamada. Ama bu hızla devam ederse sistemin tıkanması kaçınılmaz olacak. Dolayısıyla bu tedbirler bu yüzden çok önemli. Şimdi acil servisler açısından baktığımızda yani bunu birçok kişi yaşamıştır. Yoğun bakıma ihtiyacı olan hastaların hemen yoğun bakıma devri için belli bir süre gerekiyor. Bu bütün dünyada da böyledir. Zaten yani salgın dışında da yani acil servisten yoğun bakıma ortalama yatış süreleri çok önemlidir. Burada bizim yapmamız gereken çok önemli bir nokta var. Onu sizin aracılığınızla belki burada çok net bir şekilde ve ilk defa ifade etmek istiyorum.
Evet, buyurun Sayın Cander.
Şimdi acil serviste bir hasta yoğun bakım ihtiyacı var ve yoğun bakım yatağı temin edilinceye kadar acil serviste bekliyor. Şimdi acil serviste bir de başka hastalarımız da var. Bu durumda acil servislerin güçlendirilmesi ve kritik bakım üniteleriyle donatılması ve yoğun bakım hastalarına yoğun bakım yatağı bulununcaya kadar bakacak şekilde güçlendirilmesi çok önemli bir nokta olarak karşımızda. Çünkü mesela örneğin 12 saat acil serviste beklemek zorunda olan bir Covid hastasının 12 saat boyunca kritik bakım alabilmesi gerekiyor. Bu bizim için çok önemli bir nokta sistemi çözmek açısından. Bu konuda çalışmalar yapılıyor. Ama şunu da ilave edeyim. Bakın önemli bir strateji.
Peki sistem şu andaki yoğunluk ona müsaade edebiliyor mu?
Yani şimdi biz bunu çözmeye çalışıyoruz. Doğrusu çözmeye çalışıyoruz. Bunun için çok büyük gayret gösteriliyor. Yani bir yerine 10 defa koşup sistemi döndürüyoruz. Ama bu koşuya ne kadar dayanabileceğiz? Onu yani sistem olarak bu zor bir nokta. Ama şunu da ifade edeyim. Bakın bir zorluğumuz daha var. Şimdi siz mesela salgının ilk döneminde 3 ay, 6 ay bu salgına başlangıç döneminde bazı tedbirleri alıp uygularsınız ve bunu sistemler tolere eder. Mesela onkoloji hastaları var, kalp hastaları var. Belli bir düzey bunlar acile gelmemiştir. Hastanede tedavileri Covid önceliğinden dolayı aksatılmış olabilir. 1-2 ay bunu hastalar tolere etmiş olabilir. Ama şimdi ikinci bir dönemle karşı karşıyayız. Ne diğer hastaların bunu tolere etme şansı var, ne de sistemin de artık bu uzayan sürede aynı dinçlikle cevap verme imkanı var. Dolayısıyla şu anda yani daha zor bir durumla karşı karşıyayız. Hem Covid olmayan hastaları hem Covid olan hastaları aynı anda sistemin çözmesi gerekiyor. Yani dikkat ederseniz Mayıs ayında acillere başvurular birçoğu azalmıştı. Covid dışında olan başvurularda azalmalar vardı. Nisan ayında böyleydi. Bazı tedaviler ertelendi. Acil olmayan müdahaleler geciktirildi. Ama şimdi böyle bir lüksümüz yok. Çünkü bunları zaten biz geciktirdik. Şimdi tekrar geciktirelim lüksümüz yok. O yüzden şimdi burada çok önemli iki nokta var. Bir, kısıtlamalar, tedbirlerle bir defa salgını kontrol altına almaya çalışmak. İkincisi de şu anda yorgun olan ve sisteme salgına cevap vermekte zorlanmaya başlayan acil ve yoğun bakım sisteminin güçlendirilerek hastanelerin bu sistemde yani sorunu çözebilecek kapasitelerini devam ettirmeleri gerekiyor. Bunun için ek tedbirler lazım. Yani nasıl kısıtlamalarla biz salgın için ek tedbirler alıyorsak, sağlık sistemi için şu anda çok acil ek tedbirler almak durumundayız.
Evet, peki Sayın Cander, şöyle de bir artık söyleyiş de başladı. Özellikle gençler arasında, daha önce de vardı. Ama acil servisler ve yoğun bakımlarla ilgili en iyi bilgileri siz bildiğiniz için tekrar bunu siz düzeltmenizi istiyorum. Koronavirüs eskisi kadar ölümcül değil, hasta olanlar da hastalığı artık çok da ağır geçirmiyor şeklinde bir takım, değil mi, söylemleri siz de duymuşsunuzdur. Hem yakın çevrenizde başka çevrelerde. Ama manzara, rakamlar bunu göstermiyor, değil mi? Buyurun.
Aslında toplumun da bunun farkında olması lazım. Bakın kaç yakınımızı, çevremizdeki birçok insanı bu hastalıktan kaybettik ve kaybetmeye devam ediyoruz. Yani burada şöyle bir şey var. Şimdi salgın çok daha yayıldığı için yani Ölüm oranlarıyla düşünerek bunu hareket ettirmek çok yanlış olur. Şu anda ölüm oranları bakın bugün 100'ü aştı. Ve kümülatif baktığımızda aslında herkes çevresinde tanıdığı insanlardan kayıplar verdiğini biliyor. Ve toplum artık bunun farkında olması gerekiyor. Ama maalesef, maalesef işte buna inanmamakta ısrar eden ve şöyle bir yanlış düşünce daha var. Ve bu gerçekten çok odak bir nokta. İşte 8 aydır, 9 aydır bu salgın var ve bana bir şey olmadı gibi düşünen ve rahat hareket eden insanlar bu işte çok önemli bir rol oynuyor. O kadar yanlış bir düşünce ki. Çünkü bugün bahsedilen 100 kişi kaybettiğimiz vefat, 3800 hasta, bunların hiçbirine 9 aydır hiçbir şey olmamıştı zaten. Yani 8-9 aydır bana bir şey olmadı düşüncesi o kadar yanlış bir düşünce ki. Çünkü zaten bu salgının devam ettiğini gösteren rakamlarda şunu görüyoruz. Bunların hiçbirine 8-9 aydır hiçbir şey olmamıştı. Şimdi oldu ve kaybettik. Onun için yani hiçbir şekilde gevşememek lazım ve gerçekten çok ağır seyreden ve şunu da ifade edeyim. Gerçekten ağır seyreden hastalarda da yani bütün dünyada tedavi başarısı elde edilmiş değil. Yani insanlar solunum cihazına bağlandıktan sonra solunum yetmezliği tedavisinde hani ya biz bunu başarırız, biz bunu çıkartırız diyebileceğimiz bir konum yok şu anda. Dünyada hiçbir yerde yok. Dolayısıyla aslında 8-9 aydır ağır hastaların tedavisinde ciddi bir yol almış değiliz. O yüzden lütfen yani sadece başına gelince düşünmesin insanlar, empati yapabilmeyi becersinler. Yani nasıl etrafındaki insanlar bir şekilde kaybedilebiliyorsa, nasıl yoğun bakıma düşüyorsa herkesin bu konuda bir risk taşıdığını unutmasınlar.
Sayın Cander, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katılıp görüşlerinizi aktardığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.